Merhaba, ben Şimal Naz Çamoğlu. on bir yaşındayım. bir kırk altı boyunda olup otuz dokuz kiloyum. B K M Mutfak Atölye öğrencisiyim. yedinci sınıfa geçtiğim okulumda E T V Ming projelerim başta olmak üzere okulumun düzenlediği tüm sanatsal etkinliklerde okulumu temsilen görev almaktayım. Ay çok özür dilerim ya. kırk yılda bir okul dışında buluşalım dedik. Ona da geç kaldım ama başıma neler geldi neler. Tam sizinle buluşmak için evden çıktım. Bizim sokağa yeni bir züccaciyeci açıldı. Onun önünden geçiyordum. Adam dükkanın önüne suyu bir döktü. Ayaklarım nasıl ıslandı anlatamam. Adama dikkat edin beyefendi dedim. O da birden esas sen geçtiğin yerlere bak hanımefendi. Ben her gün bu saatte dükkanın önünü böyle foşur foşur yıkıyorum demesin mi? Tam ben cevap verecekken bizim girişte oturan bir yaşlı teyzemiz var. O çıktı ve efendi efendi niye yalan söylüyorsun? Ben gördüm. Her gün değil iki günde bir foşur foşur yıkıyorsun demesin mi? Ben tam konu bu mu şimdi teyze ya diyemeden köpeğini gezdiren genç bir kız olaya karıştı. Çok da sinirliydi. Ay yok artık falan oldum. Madem dükkanın önüne su dökecektin bunu sabah yapsaydın da foşur foşur süpürseydin dedi. Hatta kadın o kadar sinirliydi ki köpeği de ondan etkilendi ve sinirle havlamaya başladı. Foşur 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 diye. İşte ben de onları sakinleştirirken geç kaldım. Aa, ama siz benim arkadaşlarım değilsiniz ki. Yanlış masaya gelmişim. İki saattir de anlatıyorum. Özür dilerim. İyi günler. Daha da geç kaldım.